Şimdi Goncacığım sana birkaç sorum var. Tutku ve hayalin için risk alır mısın? Aldığın en büyük risk neydi hayatında, kendi hayatında? Var mı öyle bir hikaye? Çok büyük riskti, yaptım ve iyi oldu, kötü oldu.
Var birkaç tane ve kötü oldu. Yani bence şununla yüzleştirmesi iyi oldu. Ben kendimi sandığımdan çok daha ajite etmek istemem ama hani çok daha cesur, çok daha evet zannederdim.
Sanırdım diyorsun. Çoğumuz öyle zannediyoruz galiba.
Evet, yani ben o gerçekle 26-27 yaşında hemen yüzleştim ve o konu paketlendi bende. Yani o iş bitti.
Peki elimde gene çok gizli, kimsenin bilmediği bir bilgi var. Bakalım şimdi çok.
Acı mı acaba?
<laughs> Bak. Sen küçükken film izlediğinde annene oyuncuların ölüp ölmediklerini gerçekten soruyormuşsun. O da tiyatrocu olursan asla ölmezsin diye cevap veriyormuş, doğru mu?
Evet. Aynen.
Bu çok tatlı bir hikaye. Artık hem tiyatro hem televizyonda, aslında sinemada da varsın. Bir tür ölümsüzlük şeyine yaklaştığını düşünüyor musun bu bıraktığın izlerle? İşinle ölmüyor. Hani soruyormuşsun ya, ölüyor mu, ölmüyor mu?
Anladım, anladım. Yok, soruyu anlamadığım için değil, cevabı düşündüğüm için.
Ölmeyeceğini düşünüyor musun sen de hala?
Yok, hayır.
Artık.
Yani gerçek bir oyuncu olduysam, biraz başarı elde ettiysem, yaptığım 3-5 işte başarılı olduysam benim mezarımın adresinin bilinmiyor olması lazım ve hay yazık ya deyip o <laughs> geçinmem lazım. Yani literatür böyle çünkü Türk tiyatrosunda.
Genelde öyle.
Ama adres biliniyorsa ve sık ziyaret ediliyorsam demek ki benim tuhaf ilişkilerim olmuş. <laughs> Ve bir şekilde yaşatılmaya çalışıyorumdur. Tabii bu benim bakış açım. Çünkü burada Gonca'yla konuşuyoruz neticede, değil mi?
Evet, evet.
Aynen öyle. Yani daha kıymetli şeyler bırakabilirdim bence. Ben acımasızımdır kendime karşı.
Daha çok vaktim var.
Umarım.
Ben yani mesleği bitirdin, yaşam boyu, başarı ödülü vermeyeceğiz birazdan. Daha çok çalışacaksın.
Sana verdiler mi?
Ya ben 40'larında almaya başladım onları.
Oo.
Biz bir yerden aynı gün, aynı törende Ferhan abiyle şey aldık. Yaşam boyu başarı ödülü aldık. Ferhan abi o sırada 70'ine yaklaşmıştı. Ben de işte 50'ye yaklaşmıştım herhalde, öyle tahmin ediyorum. Salona girdim, yanına oturdum. En önde yer ayırmışlar bize yan yana. Döndü bana baktı. Sen de erken başladın bu işlere dedi. <laughs> Tabii tabii.
Gerçekten. Ben de kısacık bir şey söyleyeyim. Benim çok sevdiğim bir oyuncu arkadaşım <laughs> 3 sene üst üste umut vaat eden oyuncu ödülü alınca.
Aa, evet.
<laughs> Evet, o da çıkıp demişti ki neden bana inanmıyorsunuz <laughs> artık?
O biraz kırıcı. Hoş değil. <laughs> Nedir hala umut veren?
Neye umut veriyorum ben size?
<laughs> Tuncer abi de yardımcı oyuncu lafına sinir olurdu, biliyorsun.
Aynen öyle, yazık kalmadı.
Ne kime yardım etmişiz abi, nedir falan.
Hayır, bilmiyorum. <laughs>
Oynadık biz orada diye. Konservatuvardayken Fikirtepe'de mi oturuyordun?
Evet, Sabit Pazar'ın orada.
Fikirtepe'den konservatuvara gitmek için erkek kıyafeti giyip çıktığın doğru mu?
Evet. <laughs> Evet.
Deden de anneanneni görmek için aynı numarayı yaparmış, doğru mu?
Dedem de anneannemi kınada görmek için kadın kıyafeti giyip gitmiş.
Bir sembiyotik ilişki var mı burada sence?
Evet. Evet, o Diyarbakır'da çok tehlikeli bir zamanda yapmış, ben Fikirtepe.
Onunki çok cesur bir şey.
Ve asker yani. Dedeme çekmiş olabilirim. Konuyu böyle kapatayım.
Özlüyor musun?
Dedemi çok özlüyorum.
Güçlü olmak denince aklına ne geliyor? Üçüncü hikayeye şey yapıyorum, olta atıyorum. Güçlülük, güçlü olmak.
Yani olanı kabullenmek gibi bir his benim için güçlü olmak.
Biraz açar mısın?
Hayatın içinde başımıza ne geliyorsa onu olduğu gibi kabul etmek bana çok erdemli, çok güçlü bir duruş gibi geliyor. Bu benim şeyim yani, güçlü olmak. Çünkü ekonomik bir şey gelmez güçlü olmak bana. Ya da bir bilek gücü gibi gelmez anlamı.
Hemen iktidar gelmiyor aklına güç deyince.
Asla otorite gelmez.
Otorite gelmiyor.
Asla. Çünkü
Yaşadıklarına barışık olma, bir sindirme haline mi güçlülük atfediyorsun?
evet, kabul etmek.
Hı.
Yani çok filmin başrolü değildir benim için ama çok güçlü karakterler. Yani işte Emine Adalet gibi. Yani sadece durmak ve devam etmek bile başlı başına çok güçlü hayat hikayesi yani.
Hı. Hı.
Dolayısıyla bildiğin yoldan şaşmamak bir güç benim için.
Peki bir yani kadın kimliğine yönelik de soruyorum. Yani güçlü kadın nedir mesela? Güçlü kadın deyince ne geliyor aklına?
Direniş geliyor.
Direnme gücü, direnme kabiliyeti.
Evet. Evet.
Hı.
Kadın olmayı hep kabullenme gücü olarak tarif ederiz. Öyle edilir yani. Anneliği de öyle yanına hemen park ederler ki hani kabullenme, bağrına taş basma vesaire falan.
Hı. Hı.
Ama hiç bilmezler yani bir kadın bağrına sadece taş basıyorsa ya taşı sevebilir ya da taşlaşır yani, başka hiçbir şeyi sevemez. Dolayısıyla bağrına basması için kucağına koyduğunuz şeyin çok büyük bir mühimiyeti var. O yüzden
Bir kadını taş sevmeye zorlamayalım.
bir kadını taş sevmeye zorlamayalım, öyle diyelim.
Evet. Peki. Güzel bir giriş. Bu hikayede 1964 yılında Manisa'dayız. Annen ev hanımı, babansa traktör tamircisi. Anne ve babanın 3 çocukları var. Ardından sen ve erkek kardeşin ikiz olarak dünyaya geliyorsunuz. İkiz kardeşinin varlığı senin hayatında önemli bir ölçüde etkilemiş. Ailenin tek erkek evladı olduğu için ikizin, ablalarından sonra sen de varlığını kanıtlamak için hep mücadele etmek zorunda kalıyorsun kız çocuğu olarak. Küçük yaşlardan itibaren çalışarak ailene katkıda bulunuyorsun. Çalıştığın işler erkek çocukların çalıştığı işler. El alem ne der endişesiyle annen sana baskı uyguluyor.
Eyvah eyvah.
Sense bir erkek çocuğu gibi davranarak kendini ispat etmek için mücadele veriyorsun. Ortaokula başladığında bir yandan da bir kot mağazasında işe girip ailene maddi açıdan da destek olmaktasın. 5 kardeş olmanıza rağmen bütün ilgi erkek kardeşine yönelik olduğu için bir eksiklik hissediyor musun?
Beş kardeş olmamıza rağmen bütün ilgi erkek kardeşime.
Ha, dört kız bir erkek var. Her şey erkek üstünden ilerliyor falan evin içinde.
Tabii ne yaparsan yap görünmüyormuşsun hissi geliyor.
Görünmüyorsun ise. Bir de senden dört tane daha varmış gibi bir şey. Tuhaf yani. Değil mi? Bir eksiklik yaratır mı insanda?
Yok, yokluk ve yoksunluk hissi yaratıyor tabii ki.
Bir kız çocuğu olarak varlığını kanıtlamak için erkek çocuk gibi davranmak,
Çok büyük bir travma. Hepimiz yaptık.
bütün hayatını insanın daha sonra etkileyecek şeyler, yaralar değil mi bunlar?
Evet, bütün kadınlık da dahil buna yani.
Tabii.
Hiç kendini tanımadan bu dünyadan geçmiş olmak.
Onu kastediyorum esasen. Aynen, aynen. Hal böyle olunca insan ileride nasıl bir hayal, insan nasıl bir hayat hayal eder acaba diye düşünüyorum. Hayal kurdurur mu?
Başka bir kıyafeti üstüne oldurtmaya çalışmanın vermiş olduğu bir fermuar asabiyeti gelir tabii ki yaşamın içinde insana.
Güzel. O yıllarda birçok gencin yaptığı gibi meslek sahibi olabilmek için ortaokuldan sonra teknik liseye devam ediyorsun. Pek kız çocuklarına göre bir şey değil gene.
Değil.
Bak gene bir erkek gibi. Makine ressamı olmak istiyorsun. Ancak okulda makine ressamlığı var. Bilirsin değil mi? Makine ressamlığı teknik liselerde var böyle bir şey.
Evet.
Ancak okulda öyle bir bölüm yok. Sen de torna tesviye bölümünü seçiyorsun.
Of.
Bir fabrikada stajyer olarak işe girip okulu bitirince aynı yerde kamyonların basınçlı hortumlarının montajında çalışmaya başlıyorsun. Erkek mesleği olarak görülen bu meslek dalında çalışmak sana büyük bir mutluluk veriyor. Herkesin bakışları senin üstünde. El alemin ne dediği bu noktada da devreye giriyor ancak sen bunları umursamamaya gayret ediyorsun. Neden torna tesviye?
Madem erkekse muamele, madem erkek <laughs> biz madem erkek muamelesi görüyorum, o zaman bir erkeğin yaptığı işi bir kadın olarak en iyi şekilde yapayım ki şimdiki bakalım başım ağrımasın, bir de ne görsünler yani.
Şan bölümü vardı. Şan bölümü vardı da biz mi seçmedik? <laughs> Başım ağrımasın. Başım ağrımasın.
Kadın analitik kafasıyla erkeğinki bir olmuyor.
Evet. Olmuyor, evet. Kadınsın ama bir erkek mesleğiyle hayatını sürdürmeye karar vermişsin. Gücünü ve azmini sonuna kadar kullanabilir misin? Yani bu daha ne kadar devam edebilir? Çok zahmetli bir yol seçilmiş çünkü.
Evet ama idmanı daha doğduğun an itibariyle yapıldığı için.
Var. Başlamış.
<laughs> Yani biri sana her gün uyandığında Züleyha, Züleyha, Züleyha derse bir süre sonra biz nasıl Ahmet Ahmet olduğunu inandırırız yani.
Tabii. Beşikte hazırlanmaya başladım diyor. Evet.
Zaten bir travmanın içinde yetiştiği için bir süre sonra fiziksel bir yüzleşme yaşamadıkça insan içinde başka biri yetiştiriyor ve öyle bir getiriyor hikayeyi muhakkak.
Hı. Ya torna tesviye sonra kamyonlar filan, yani giderek eril bir alana doğru bir mecburi istikamet var. Bu çekilir bir şey midir acaba bir kadın için?
Yani macera yönünden çekilir olabilir bu arada. Bu kadar da şey.
Evet, yani bir macera olduğu muhakkak da.
O mesleği kadın olduğu için yapmamak diye bir şey yok aslında. Yani otomatik bir ayrım o. Çünkü gittiğimiz yani
Hı. Hı.
Yaşadığımız yerin bizi özendirdiği okul gerçeği vardır, meslek gerçeği vardır. Ama tam tersi bir şey olduğunda yani bazen hayat böyle bir cross gidebilir yani bir yer değiştirme olabilir.
Olabilir. Peki.
Öbürü de terzi olmak isteyebilir çünkü 4 taneyle büyüyünce.
Doğru. Doğru. Zamanla şefliğe kadar yükselsen de <laughs> fabrikada kadın olmak kolay değil.
Hiçbir zaman.
Mutlusun, evet mutlusun ama bir yandan da mesainin bitmesi için dakikaları sayıyorsun. Sosyal yaşantın doğal olarak neredeyse yok. Evden işe, işten eve mekik dokuyorsun. Duygusal ihtiyaçların artıyor. Bir süre sonra tanıştığın bir adama aşık olup evleniyorsun. Evlilik nedeniyle iş hayatına ara veriyorsun. Ne oldu? Şimdi aşk geldi, iş dışarıda mı kaldı? Bu kadar kolay mı vazgeçecektin? Yani hemen bir bırak. Aşk mı, iş mi falan şeyi. Ne oluyor şimdi? Evlendin de niye işi bıraktın?
Yani sınandığım ilk kadın işi olduğunu <laughs> düşünüyorum aşkın bu kadar.
Onu bir söylesene. Nihayet bana göre bir şey <laughs> mi diyorsun?
Bu da kamyonun üstündeki özlü söz zaten <laughs> yani aynen.
Biri, evet, evet. Peki bu zamana kadar her sorunundan çalışarak kaçtın, kurtuldun. Artık güçlü bir kadın değil misin? Yoksa güçlü olmayı bir süreliğine bırakmayı hak ettiğini mi düşünüyorsun? Yani bu evlilik nedeniyle verilen arayı kastederek soruyorum.
Yani ne olursa olsun kadın olmak ve kadın olmanın da kendi içinde getirdiği ihtiyaçlar, doğal ihtiyaçlar, doğal çağrışımlar, anne olmak gibi mesela.
Hı.
Muhakkak ki insan yaşamında karşısına belirli dönemlerde, ömrün belirli yaş skalalarında karşınıza çıkıyor.
Hı.
Bunun da onlardan biriydi bu da yani. Öyle düşünüyorum, böyle bir sınavda diye düşünüyorum. Bu bir tercih meselesi tabii ki. Yani bir an durup ben çocuk doğurmak istiyorum ve ben anne olmak istiyorum diye dünyayı durdurma butonuna sahip bir kadın. Ne kadar farklı büyütülürse büyütülsün, kadın olduğu gerçeğinin iki tane butonu var. Aşık olmakla başlayan, anne olmakla finalize edilen ama hani hayatımız finalize olmuyor. Yani bir tamamlanma, hikayenin tamamlanması.
Olmuyor tabii. Yeni bir evre başlamış oluyor.
Yeni bir evre başlamış oluyor yani.
Evet. O butona bastın sen.
Çünkü anne olmanın getirdiği öyle bir güç var ki etrafımızda gördüğümüz. 8 tane kamyon fabrikasını yönetebilecek kuvvet geliyor, dirayet geliyor. Hiçbir zaman anlaşılamayan, bilimin çözemediği, çözmekten muazzam zevk aldığı bir konu yani. Kadına gelen bu çocukla gelen dirayet.
Evet.
Ben her işi yaparım arkadaş.
Çekirdek güç yani bir çekirdek şey. Evet, evet, evet.
Evet.
Peki torna tesviye dünyasını bırakıyorsun ancak yoğun çalışma sonrasında boşlukta kalan zamanını doldurmak istiyorsun. Çünkü buradan bir zaman artıyor. Bu sebeple kız meslek liselerinin nakış ve boyama kurslarına gidiyorsun. El işleri yapıyor ve onları satarak aile bütçesine katkıda bulunuyorsun. Öyle çok da boş durma falan yok. Ardından bir
Ama yani iş gücü Elini daha naif alıştırması <laughs> gerektiğini eşi rica ediyor herhalde.
Daha kibara, evet biraz daha.
Masaya yumruğunu vurduysa bir konuda.
Evet evet. İnşallah masaya vurmuştur o yumruğu.
Masaya vurmuştur, evet.
Evet evet. Ardından bir kozmetik şirketinin pazarlama sistemi üzerinden kozmetik ürünler satmaya başlıyor ve yeni bir dünya ile tanışıyorsun. Burada biraz kendini daha iyi ve yakından tanıma imkanın oluyor. Bir yandan da iki kız evladın oluyor ve onlara da zaman ayırman lazım. Bütün hayatın boyunca bu yaşına kadar erkek dünyasında yaşadın. İki kızın olunca onların doğumuyla beraber bilhassa kadın olduğunda çok iyi hissettin. Aslında sen bunları çok güzel anlattın. Artık kendine de zaman ayırıp kadınlarla ilgili bir şeyler de yapmak istiyorsun. Güzellikle ilgili bir şey yapma fikri artık iyice aklına ve hayallerine yerleşiyor. Şimdi soru. Çocukluğundan beri erkek gibi yaşadın. İlk kez kadın olduğunu hissettiğini düşünebilir miyiz bunlarla birlikte?
Elbette. Yani geç olsun güç olmasın bir karşılaşma bu neticede.
Evet.
Ne kadar güzel olduğunu bir an için durup düşünme, bütün o aceleci duygulardan ya da ayrıştırılmanın verdiği küslükle bir barış imzalamak. Neticede ne kadar istediğimiz gibi yetiştirilmesek de ne istediğimizi net duyabildiğimiz bir yaşa ve erişkinliğe geliyoruz. Yani bunu duymak ermek zaten.
Bunu da ifade edebilecek bir pozisyon nihayet. Kendimizi açmış oluyoruz bunca çabayla.
Pozisyon hem iş hem aşkta, çocuk da neticede. Hani modern tabir olacak ama evlilikler yürümeyebilir ama çocuk olmak ve anneliğe kazandırdığı şey bir ömür süreceği için.
Evet. Evet.
Tabii ki baba gibi. Evlilikler sürmese de artık sen o şeyi ömür boyunca almış ve kazanmış oluyorsun. Çünkü anne olmak da bir, evet, hiç kaybedilmiş bir şey yok ve ondan sonra hikaye başka türlü dönmeye başlıyor ve zaten analitik dünyanız o kadar gelişmiş oluyor ki iş dünyası ile ilgili, bunun bir iş dünyasını bildikten sonra bu sektörleşiyor sizin kafanızda ve bir süre sonra diyorsun ki tamam ben bunu da yapabilirim.
Bir kazanıma dönüşmüş oluyor. Bir müktesebe dönüş.
Yani bu da olabilir.
Bir tür otomatik harekete dönüşüyor diyorsun, evet. Peki kozmetik ürünler satarak yeni bir kapı açabileceğine ikna mısın?
Açabilir, neden olmasın?
Neden? Neden olmasın?
Nasıl bir yolu izlediğime bağlı kozmetik ürünlerle.
Evet.
Üretiminde miyim? Hani satış pazarlamada mıyım?
Yoksa perakendeci miyim, satıyor muyum?
Evet, aynen öyle. Perakende olsa daha iyi. Bu zamana kadar hep erkek dünyasında iş yaptığım için beyler hanımlara bunu veriyorsunuz deyip ben mesela.
Becerebilecek misin acaba? Ha, erkeklere satarım önce diyorsun. <laughs> Güzel. Fikirlerini eşinle de paylaşıyorsun ve tabii ki destek göremiyorsun.
Tabii ki.
Sana düzenli olarak psikolojik şiddet uyguluyor ve yormaya başlıyor. Bu durum yine el alem ne der baskısının farklı bir biçimi. Ani bir kararla evliliğini sonlandırıp düğününden kalma bilezikleri satıyor ve kozmetik eğitimi almak üzere İzmir'de güzellik kurslarına gidiyorsun. Güzellik kursu değildir inşallah onun adı.
Neyse. Ardından bunu bir iş koluna çevirmeyi aklına koyuyor ve kızlarını Manisa'da bırakarak İstanbul'da özel bir klinikte eğitim alıyorsun. 1997 yılında bilgin ve yetkinliğin yeterli düzeye geldiğinde Manisa'da küçük bir dükkanda güzellik salonu ve milli eğitime bağlı bir güzellik kursu açıyorsun. Güzellik kursuymuş onun adı, evet. Güzellik kursu açıyorsun.
Yani 97'de açıyorum.
Evet.
Değil mi? Evet, o zaman öyleydi.
Evet. Evet. Şiddet görüp eşinden ayrıldın. Tek başına yeni bir yolda yürümek seni endişelendiriyor mu şu anda?
İki çocuk annesi olunca elbette bu endişe hayatınız boyunca oluyor. Ama bu endişeyle yaşanılamayacağını bildiğiniz için devamlı yeni bir argüman geliştirmek zorunda kalıyorsunuz yaşamınızda. Ama bazen ciddi yoklukla sınandığı gibi bazen ciddi umutla da sınanıyorsunuz.
Evet. Evet. Yani mazerete zamanın yok. Bahaneye zamanın yok. İki çocuk yetişiyor, iki kız yetişiyor.
Bu dünyada değil diyorsunuz.
Bu dünyada değil. Bir dahaki sefere bu konuşulur.
<laughs> Olabilir.
Evet. Güzellik ve kozmetik alanında önemli bir fark yaratıyor. Açtığın kurslar aracılığıyla insanlara eğitimler veriyorsun. Tüm enerjini işine veriyor. İyi sonuçlar elde etmek için uğraşıyorsun. Emeğinin karşılığını fazlasıyla aldıkça keyfin de yerine geliyor. 2000 yılında bir kızının eğitimi sebebiyle İzmir'e, kızlardan biri için İzmir'e taşınıyorsun. Yaz aylarında iki kızın ve yeğenlerini de yanına alarak değişik güzellik salonları ve çeşitli otellerin spa bölümlerinin işletmelerini alıyorsunuz. İşlerini yavaş yavaş büyütüp yatırım yaparak bir medikal estetik polikliniği, iki güzellik merkezi, bir akademi ve bir detoks merkezi açarak 70 kişiye istihdam sağlıyorsun. Bütün bunların ardından tek maddi kaynağı güzellik merkezi olan Güçlü Kadınlar Derneği'ni hayata geçiriyor ve başka kadınlara da destek olmaya başlıyorsun. Ferhat'la Şirin hikayesi gibi değil mi? Ferhat'ın dağları aşk için delmeye başlayıp sonra onun suyu getirmek için ne dönüşmesi. Bu kadar başarılı olacağını düşünüyor muydun? Bunca zorluktan sonra başarmış olmak yani ne hissettiriyor diye soralım. Biraz da tadını çıkartalım bu hikayenin.
Başka insanlara kapı açabilecek, onlara yaşamlarında örnek olabilecek bir yolu göstereceğini kimse tahmin etmez bu hikayeye başladığında.
Torna tesviyeden başlayınca hikaye.
Orada bile böyle bir hayal, yani bir gün benim güzellik merkezim olacak diye bir şey yok.
Ha.
Sadece biraz akışına bırakma hikayesi bu ama mutlaka tam bir önünüzdeki durumu iyi bir analitik değerlendirmeden geçirmek gerekiyor. Yani oradaki seçimler çok önemliydi benim için. Dolayısıyla her zaman doğru seçimleri yapmasam da umudumu hiç kaybetmedim açıkçası. Çünkü umut sadece Çok büyük bir manevi his olmakla birlikte çalışkanlık konusunda insanı çok nasıl diyeyim teşvik edici bir motivasyon. Dolayısıyla da bugün bu umudu kaybetmemenin ve devam etmenin birçok insana da hem örnek olması, kapı açması, istihdam sağlamak gibi sorumluluk alacağım, beni hayalimin ötesinde bir yere taşıması tabii ki çok mutluluk verici bir şey.
Biraz da bir iyileşme hikayesi de var burada. Çünkü başta torna tesviyenin seçilmesi falan, yani kendini kanıtlama, erkek gibi davranarak, erkek yolundan giderek, erkeklerle rekabet ederek biraz da belki annene babana, özellikle de babana kendini hani erkek kardeşin gördüğü ilgiyi göremiyordunuz ya.
Evet.
Oradan başlayan bir iddianın nihayet kadın kadın bir şeye dönüşmüş olması da bir kimlik bulma hikayesi gibi değil mi?
Yani bir evladın güzel olması, güzel evlat olması onun cinsi hani kimliğiyle alakalı bir şey değil ki değildir aslında yani.
Değil, evet.
Dolayısıyla iyi kurulan bir ilişki, iyi verilen yani kız çocuksa kız çocuk, erkek çocuksa erkek çocuk layığıyla ona böyle bir şey verebilmek ve sonra ona ne olduğunu yani evet ona ne olduğunu ve hayatın ona ne yaptığını bir film gibi, bir mucize gibi seyretmek varken ebeveynlerin kendi konforlarını da terk edip sadece çocuğun hayatıyla ve mekanizmasıyla, mutluluğuyla neye mutlu olacağına karar vermekle ilgili plan içerisinde olması baştan sona bir talihsiz hikayesi.
Elinde ne varsa, ne kadarsa onun en iyisini verebilmek. Evet. Evet.
Talihsiz bir kul hikayesi yani. Bunun hiç alakası yok inandıkları hiçbir şeyle.
Hmm.
Hatta mümkün mertebe kararları kendileri vererek sadece bu inançlara da hepimizden daha karşılar.
Evet.
Çünkü hayat size olan ve bana olan bir şeydir yani. Başımıza gelen bir şeydir ve başa çıkma meselesidir gibi gibi birçok anlamı var. Başkasının anlamına müdahale etmenin ve edememenin bir hikayesi bu işte.
Çok katılıyor. Çok katılıyorum söylediklerine harfiyen.
Olacak hiçbir şeye müdahale edemezsin.
Ya şunu başarabiliriz. Bu maddi imkanlarla ilgili değil. Evlatlarımızı, yakınımızdakileri, yakın çevremizdekileri, akrabalarımızı, seçtiğimiz insanları, ailemizi olduğu gibi, neyse o olarak sevmeye çalışalım. Öyle destekli. Bunun için para, kariyer, sınıfsal bir şey falan gerek. Sevmekten bahsediyoruz çünkü.
Kesinlikle.
Kızlarımızı kızlarımız gibi, oğullarımızı oğullarımız gibi sevelim.
Oğullarımız gibi. Onun da özünde çünkü korku var ya hani kendi mutluluğu güvence altına almak için birinin mutluluğunu kesiyoruz ya bazı ebeveynlerde.
Evet.
O biraz.
İpotek altına alıyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Ama işte bu alınamayacağı hikayesi. Yani ne olursa olsun Geçen bir şeyde Gülben Ergen bir hikaye anlattı ve o hikayenin içinde sonunda bana çok etkilenmiştim. Bu arkları anlattı. Yani hani kendi yolunu bulma ve hiçbir zaman o sızıntının engellenemeyeceği hikayesi işte.
Hı hı. Hı.
Bu bir ark hikayesi yani. Bunu engelleyemezsin. Bu kız çocuğu, bunun kaderinde başka bir şey var.
Eninde sonunda yoluna, kendi suyu yatağına gider diyorsun.
Kendini güzel hissetmesine engel olursun, güzelliğin merkezini açar bu kadın.
Tabii.
Hiçbir şekilde engel olamazsın buna yani. Neyse.
Erkek olması için uğraştığın, bir erkek olmaya zorladığın, bilerek bilmeyerek bir bireyin eninde sonunda dönüp kendi yatağını bulması suyun, değil mi? Ve orada başarılı olması hikayesi.
Evet, aynen öyle.
Peki tanışalım mı hanımefendiyle?
Çok isterim.
Efendim geliyor. Efendim Hatice Nur Uzgenç, kitabı falan da çıkmış sonra. Şimdi hepsinden bahsedeceğim. Hatice Nur Uzgenç azmiyle girdiği yolda kendi kaderini değiştirdi ve kamyon parçaları montajında çalışırken bugün Ege bölgesinin en büyük zincir güzellik merkezini ve polikliniğini hayata geçirdi. İki çocuk annesi bir ev hanımı iken başladığı bu yolculukta kendi hayatından ilham alarak kendisiyle aynı kaderi paylaşan kadınlara yardımcı olabilmek üzere Güç Kader, Güçlü Kadınlar Derneği'ni kurdu. Dezavantajlı kadınlara meslek edindirmek için kurduğu bu dernekle maddi zorluklarla karşılaşan, çocuklarıyla ayakta kalmak isteyen ve yalnız bırakılmış, şiddete maruz kalmış kadınlara umut oldu, onlara güç verdi. Yaptığı bu girişimler ve destek olduğu diğer kadınlar sayesinde işletmesi Nur'un Gemisi olarak da anılıyor.
Aa, çok güzelmiş.
Nur Hanım özel ve iş hayatındaki tecrübelerini, yaşadıklarını bir kadın olarak verdiği mücadeleyi anlattığı Hikayemiz Aynı, Kahramanları Farklı adlı kitabında toparlamış, anlatmış. Hem başka kadınlara hem de sektöre sağladığı katkılar üzerine 2016 yılında Türkiye Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu tarafından Başarılı Girişimcilik Ödülüne layık görülmüş. Okutup yetiştirdiği biri mimar, diğeri veteriner hekim ve ziraat mühendisi, biri iki meslekli. İki kızı da onunla birlikte çalışıyormuş. Valla çok ilham verici, çok insanı motive eden bir hikayesi var. Bence gerçekten büyük bir başarı. Torna tesviyenin kaybı olmuş belki ama hanımefendi, ama çok büyük kazanımlar sağlamış etrafına.
Engellenemez bir şey, evet.
Engellenemez bir şey, evet.
Evet, çok
Evet, aynen öyle.
çok kıymetli bir hikaye.
Birçok genç insana da ilham olmuş, olmaya devam edecek. Tebrik ediyoruz kendisini.